Efendim, arkadaşım Altuğ Berker'le birlikte sunmuş olduğumuz bir Hayata Dair programına da hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz C H P Kahramanmaraş Milletvekili, kendisi on sekiz ve yirminci dönem milletvekili olan eski Ağır Ceza Reisi Sayın Ali Sahin. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Siz Kahramanmaraş'ta çok sevilen, çok sayılan, çok hürmet edilen bir insansınız.
Teşekkürler.
Müthiş bir seven, seven kitleniz var. Ee, öncelikle ben bunu sormak istiyorum size. Bu e, kitleyi nasıl e, edindiniz? Bu sevgiyi nasıl, bu saygıyı nasıl bu şekilde kazanabildiniz? Çünkü bu herkese nasip olacak bir şey değil. Gerçekten e, birçok milletvekilimiz var, birçok ilden e, siyasette görev yaptılar, e, mutlaka kendi illerinde görevler yaptılar ama sizinki benim gördüğüm kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla gerçekten bambaşka bir sevgi. Gittiğinizde de her gidişinizde bunun etkilerini görüyoruz, biz de şahit oluyoruz. Bunu nasıl ulaştınız böyle bir şeye?
Teşekkür ediyorum. Bu siz iyi gördüğünüz için öyle geliyor size. Çok teşekkür ederim. Yani çok öyle kendimi tabii ileri atmış birisi değilim. Ben köylü çocuğuyum. Yani Kahramanmaraş'ın ve Adana Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde doğdum. Andırın, Maraş Andırın ilçesinin Alameşe köyü oradanım. Yani ilkokulu köyde bitirdim. Ortaokulu Kadirli Ortaokulu'na bitirdim. Liseyi Maraş'ta bitirdim. Tahsil, orta tahsil bu. Ondan sonra üniversiteye. Ankara Hukuk Fakültesi'ne bitirdim. Yalnız okuma konusunda benim bir hayli maceralı hayatım oldu. Babam ben ilkokulu bitirdiğim zaman okula vermedi. İş yerimiz vardı, oraya aldı, orada çalış dedi sen. Onu yürüttü, dükkanımız vardı yani. Oraya oturduk. Bir sene çalıştım ama okumak istiyordum. Zorladım. İkinci sene Düğüsü köy enstitüsü, yani o zaman enstitü vardı, köy enstitüleri.
Evet.
Ve çok ciddi okullardı onlar. Sonradan kapatıldı tabii. Duymuşsunuzdur en azından. Oranın imtihanına girdim ve kazandım. Babamdan habersiz. Ve oraya gittim. Köy enstitüsüne. Orada da bir sene okudum. O bir sene okuduğum zaman dahi sınıfta ön sırada, yani birinci gelen bir birinci, ikinci sırada bir talebe oldum. Çok çalışkandım tahmin ediyorum. Orada ikinci sene okuma ayrılmayı düşündüm. Çünkü orada öğretmen çıkıyordu. Öğretmen de tabii çok kıymetli bir meslek ama ben daha yukarı gitmeye amaçlıyordum. Oradan sağlık raporu alarak burada okuyamaz diye Milli Eğitim Bakanlığı'nda onayını alarak ayrıldım. Ortaokula geldim. İşte ortaokulda hukuk fakültesine gittim.
Talebe, o ilkokulda okurken benim kafamda hep hakim olma düşüncesi vardı.
Öyle mi?
Çok mühimdir bu. Mesela öğretmenimiz sorardı, rahmetli oldu Osman Arkan talebelere. Sorardı, sen ne olacaksın dedi mesela adama. Adam dedi ki köylü çocuğu, ben demirci olacağım dedi o şimdi. Öbürü dedi ki işte esnaf olacağım. Öbürü dedi ki köşker olacağım. Kimisi dedi ki öğretmen olacağım. Buna mühim, ben hakim olacağım dedim.
Siz de hakim.
Rahmetli oldu bir kardeşim vardı. O da aynı sınıftaydık onun da. O benden büyüktü. O biraz bekledi galiba. O da bana takılırdı. Neydi hakim olacaksın da hakim diyorsun, sen de bir öğretmen falan olsana falan dedi. <laughs> Sanki olmuş gibi. Ben dedim, o yok işte içimden gelen bu dedim. Hakikaten liseyi bitirdim. Yüksek bir dereceyle bitirdim. O zaman liseden mezun olduğum notla üniversite alıyorlardı. Derecesine göre, puanına göre, toplamına, not toplamına göre. Ben üç dört hangi fakülteye başvursam hepsine sıra geliyor çünkü çok yüksek not. Tıbbiye gittim. Tıp, Ankara Tıp Fakültesi'ne kaydoldum. iki bin iki yüz yirmi iki numarayı da aldım.
Hmm, ilginçmiş.
Tıp Fakültesi. F K B hazırlık bölümüne başladım ama kafamda hukuk vardı. Hani o hukuk fakültesinin önüne geçerken kafam oraya dönerdi yani. İçim sızlar, niye buraya gitmedim falan diye. Orada üç ay okudum. Veya dört ay okudum tıp fakültesinde. Bir gün hukuka gittim. Dekan vardı. Dekan da bizim Maraş'tan evliydi. Osman Bey, Allah rahmet eylesin, rahmetli oldu. Dedim çıkayım şu an bir rica edeyim. Alırsa burayı burada okuyayım dedim işte. O dört ay yakacağım, oraya geleceğim. Çıktım, dedim ki böyle böyle ben Maraş'tayım. Hukuk istiyorum. Baştan ben kafamda hukuk vardı ama tıbbiye gittim. Hocam mümkünse ben buraya hazırlık kaydı yaptırdım. Esas kaydım yapılmadı. Alabilir misiniz falan dedim. Hoşuna gitti. Sekreteri çağırdı. Bu çocuk eski tarihle kaydını yapın dedi.
Eski tarihli.
Bizim kaydımız için, kayıt için bir süre var ya, şu tarihe kadar kayıt olacak.
Evet.
Kaydımızı yaptılar, biz geldik hukuka başladık. Tıbbiyeyi bıraktık. Arkadaşlar geldi gitti, yahu gel etme etme tıbbiye devam et. Çok kıymetli arkadaşlarım vardı. Şimdi bir tanesi Mersin'de doktor Mehmet İnan diye, o bilhassa ayırmamak için bütün gücüyle zorladı. Hukuku bitirdim.
İstanbul hukuk mu? Ankara hukuk.
Ankara.
Ankara hukuk.
Ankara'da üçüncü sınıftayken askere gittim. Hukuk üçe geçtim, askere gittim. Ve o sırada evlendim. Askerdeyken. Eşim İstanbul'da oturuyordu. Düğün yaptık, evlendik, götürdüm şeye, Malatya, yedek subayken. Malatya'dan evlenmenin de etkisi oldu. Okulu bitirmem lazım çünkü. Evlendin. Hanımın var. Daha talebesin. Mezun oldun, yani ne yapacaksın? Bir sıkıntı.
O dönemlerde askerliğini yapmayan hakim stajına başlayamıyordu, hakim olamıyordu. Askerlik yapılmış olması şarttı. Ben askerdeyim. Askerden geldim. Üçüncü sınıf imtihanına girdim. Son sınıfa geçtim. Üçten dörde geçtim. Gittim. İkinci senede ha babam gayret ettim. Ve orada yirmi yedi Mayıs ihtilal oldu. Talebeler sonradan bir hak verdiler. Bu ihtilal dolayısıyla çalışamadı, şu oldu, bu oldu diye bir hak verdiler. O haktan da çalış, hazırladım, geldim, o haktan yer alarak imtihana girdim. Son sınıf imtihanına. Ve o son sınıf imtihanında verdim ve mezun oldum. Yani hem askerlikten tezkere aldım, hem de iki sınıf geçerek fakülteyi bitirdim. Bu fevkalade bir olay yani, ciddi bir olay. Benimle beraber fakülteye girip dört yılda mezun olanlar benimle beraber bitirden askere gitti. Bir buçuk yıl, iki yıl askere beklediler hakim olmak için. Ben emsallarımdan bir kıdem önde mesleğe başlamış oldum.
İdealinize ulaştınız yani hakimliği hemen tercih ettiniz hukuk bitince, değil mi?
Ulaştık ve ciddi. Hemen tabii de hakimliğe başvurdum. Osmaniye stajı hakim olarak tayinim çıktı. Orada da staj yaptım. Erzurum Hınıs ilçesine verdiler beni. Orada kaldım. Üç yıl hakimlik yaptım. İşte Osmaniye'de bir çocuğum, kızımız oldu. Ayşe, büyük kızım oldu.
Evet.
Erzurum'da da bir kızımız oldu gene, iki kız. Ondan sonra da Adana Saimbeyli'ye tayin çıktı. Erzurum'da bir iki yere yetkili hakimlik yaptım, yetkili verdiler. Saimbeyli'de üç buçuk dört yıl yine hakim, dört, dört buçuk yıl hakimlik yaptım. Ve Kozan'a verdiler. Kozan'da da bir yıl falan kaldım. Ondan sonra Elbistan'a tayin oldum. Ceza hakim olarak.
Şimdi de hakimlik yapmak, hukukçu olmak kolay değil ama sizin hakimlik yaptığınız dönemde Türkiye'nin şartları, e, darbelerle kesilen demokrasiler ve hukuk, kesilen hukuk, siz nasıldı şartlarınız o zaman?
Hiç yok. Oldu. O orada o zaman da oldu. yirmi yedi Mayıs oldu. Şu oldu, bu oldu ama yani bizim çalışmamızda bir engel yoktu. Yani çalışmak isteyen çalışıyordu. Okumak isteyen okunuyordu. Veyahut da o günkü atmosferde siyasi mitingleri kovalayarak sokakta olan da sokakta oluyordu. Vardı öyle. Ama çok sürmedi o yani. yirmi yedi Mayıs'ta ben fakültedeydim. O ihtilal olduğu zaman fakültedeydim. E, bazı toplantılarına katıldım yani. Ben de katıldım. Öyle bir olay çıkararak değil de o zaman koşullarda ya tuttuğum bir partiye destek vermek için falan.
Muhtıra döneminde.
Muhtıra da muhtıra döneminde işte askere gittim muhtıra döneminde.
Yani sıkıntılı olmadı ama yorucu bir askerlik dönemi, fakülte bitirme dönemi ve evliyim. Mutlu olduk. Ondan sonra hakim olarak başladığımız için rahattık yani. Sonra Elbistan'ın en sonunda işte Ağır Ceza orası mürekkep, mürettep Ağır Ceza'ydı. Orada Ağır Ceza Başkanlığı da yaptım bir süre.
Hmm.
Ondan sonra da istifa ederek yetmiş birde şeye, siyasete atıldım.
Ona ne sebep oldu? Yani hakimlik idealiniz çünkü siyasete ne sebep oldu?
Siyasete, siyasete de bir merakım vardı. Babam e, C H P İlçe Yönetim Kurulu'nda uzun zaman çalışmış falan birisiydi. Onun bize etkisi olmuş olabilir. Bir de tabii ileri gitme düşüncesi vardı bende. Böyle bir hırs mı diyelim veya merak veya güven mi diyelim yani. Milletvekili olmayı kafama koydum o zaman dedim ben. Milletvekili olabilirim. Çalışırım.
Her halükarda millete hizmet ediyorsunuz.
Bir de bak bunun için asıl olan mühim halkla olan ilişki. Halkla ilişki iyi kurabilir, kendini sevdirebilirsen bunun hepsi gelir arkadan yani hisseden. O hissi yaşan, siyasi hissi de yaşan. Ben hakimliğimde Hınıs'ta hakimlik yaptım ve oraya bir isim bıraktım. Ali Şahin bıraktım orada. Herkes severdi. Tayinim çıktı. Geleceğim. Evin önü insan seliydi. Kalabalık. beş yüz bin kişi yollamak için bekliyor. Ve inanır mısın mübalağasız yıllar önceki olan olay bu. Yaşlı kadınlar, erkekler ağlıyor. Hakim Bey gidiyor diye.
Maşallah.
Karım,
Aylin Hanım doğru söylemiş başta demek.
Sorusu evet değil mi?
tabii karım öyle o da ağlıyor.
<laughs> Cevap veren. Evet.
Eşim de ağlıyor, ben de ağlıyorum. Bu atmosferde ayrılık. Bu çok mühim olay. Her çalıştığım yerde halkla iyi oldum. Yani böyle hakimim ben de kasılma yok. Görevde dürüst. Davalar erteleme yok. Dosya uzatma yok. Adalet ilk prensip. Adil olmak, dürüst olmak, vatandaşa hizmet demek. Ben mesela öğleden sonra pek dava bıraktım hatırlamam. Neden? Köyden geliyor adam, tekrar köye gidecek. O zaman vasıta yok, yol yok, perişan. Onları şehirde bırakmamak için öğleye kadar davayı bitiriyorum. Öğleden sonra herkes, çünkü arabalar saat bir ikide kalkıyor köylere. Ona yetişsinler diye onu hep öyle öyle yürüttüm. Şehirde oturanların dosyalarını arkaya alır, köyden gelenlerin dosyasını öne alırdım.
<laughs> İnce
Maşallah.
Çünkü köylü
düşünmüş.
Hı hı.
gitsin diye. Bu bir halka olan değer vermenin ve o hayatı yaşamış bir olarak bunu yapıyordum köylü olarak aynı zamanda.
Tabii.
Onun için hakikaten halkla iyi bir temasımız oldu. Onun için mesela ilk koyduğum yetmiş üç seçiminde liste başı oldum. Bir numaraya geldim. Kolay değil. seksen, yetmiş yedide olmadı. seksen üçte de koyduk. O zaman işte Kenan Evren vardı, Ekim vardı. Yine biz ön sıralardaydık. Ya da ikideydik. Birinci sıradan sonra da. O da veto yedim. Milletvekili olacak bir sırada. Veto yedim ve düştüm ikinci sıra. Ondan sonra seksen yediye geldi. Maraş'ta avukatlığa başladım. İyi bir ceza avukatıydım. Cezacıydım çünkü. Ceza hakimliğine geldiğim için şöyle bir otuz ağır ceza merkezine davaya gidiyordum ben. Türkiye genelinde. Çok vilayetlerde. Ağır cezaya.
Ve ciddi avukatlık yaptım. Para da kazandım. Ve siyasette de harcadım.
O arada girip bir soru sormak istiyorum bununla ilgili.
E baş...
Kürsünün her iki tarafını da görmüşsünüz yani. Hem hakimlik hem avukatlık.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Kıyas yaparsanız, madem yeri gelmişken sorayım istedim hemen.
Vallahi tabii avukatlık, hakimlik ciddi bir meslek.
Hı hı.
Ve iyi bir meslek. Toplumun önem verdiği bir meslek. Bir adalet dağıtıcısı olmak özel bir şey ister. Yani vatandaşa karşı ilgi, dürüstlük ister. Onun için hakimliğe daha çok önem veririm ama iyi bir avukat hakimliği aratmaz. Yani kamuoyunda o itibarı görür ve onu yaşadım ben. Ben arabayla giderken, yoldan giderken vatandaş görür, Ali Şahin gidiyor diye arkamdan bağırırlardı yani. Avukat Ali Şahin gidiyor diye.
Maşallah.
Ve hakim olduğun zaman da tabii reis hakim gidiyor, reis bey gidiyor, şu gidiyor, bu gidiyor. Yani halkın ilgisi olur ama sen yeter ki görevin adamı ol. Görevinde dürüst ol, verilen hizmeti layıkıyla yap. Toplum nankör değil. Toplum içinden çıkan değerlere önem verir.
Doğru.
Hakimlik, kaymakamlık, bunlar önemli meslek.
Evet. Evet.
Avukatlık çok önemli meslek. Değerini bilirsen. Ama uyduruk, fırıldak olursan bana uzaklaşır. Bir takım isnat da bulunur sana. Bu ne olmadı? Allah'a şükür. O gündem diye geçti. Meslek hayatımda tutundum, avukatlığımda çok ciddi tutundum. Başı sıkışan cezaevinde mesela A cezada seksen dosya varsa, yüz dosya varsa bunun ellisi bende, ellisi diğer elli altmış yetmiş avukat olurdu. Yarısı bende düşün ki.
Bravo.
Tek başına alıyorum bu davaları.
Evet.
İki davanın birinde Ali Şahin diye mübaşir bağırırdı.
Evet.
İki davada birinde. Böyle mücadele verdim. İşte o şeyde geldim. seksen üç seçiminden sonra İstanbul'a geldim. Moda Caddesi'nde Kadıköy'de bir yazıhane aldım. Hemen avukatla başladım. Burada başladım. Oradan, buraya, buradan çünkü çok talep var. Dava var elimde buradan, İstanbul'dan, Yalova'da, şurada burada. Elimde davalar var. Sakarya'da, Kocaeli'nde.
Yani aslında kendi memleketinizde değil de farklı bir yerde başlıyorsunuz.
Oradan bu geldi. Oradan geldi, aldılar buradan, tutuyorlar avukat.
Bahse, evet, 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 evet,
Şimdi sen avukat, güçlü avukat olursan seni gelir bulur adam. Sen gelir der ki neydi bir meş cezaevinde bir biraz duyururlar. Cezaevinde yatarken der ki oğlum Maraş'ta bir avukat var, bunun adı Ali Şahin. Bu bunun kurtarmayacağı adam yok onların tabiriyle ya. Tabii kanunu gelse kurtarır ama bu böyle bir avukat. Bu, bunu tutarsanız korkmayın.
evet,
O çocuğun amcası, babası, abisi gelir Maraş'ta beni bulur. Biz seni daha avukat tutmak istiyoruz beyefendi, şudur budur. Dosyaya getirirler. Bakarım dosyanın bir suretine. Tutacaksan peki derim. De masraflı olur, uzak, çok para alırım. Hepsini kabul ederler. Hepsini kabul ederler. Gelir, girerim. Bu şekilde bu davayı alıyorum. Yani ismime veriyor bu dava.
evet.
Hizmete veriyor. Yoksa oradan buraya niye avukat mı yok İstanbul'da? İstanbul'da çok ciddi avukatlar ama cezaevinden adamlar bizim ismimizi vermiş, gelmiş tutmuş. Mesela bu Galata Köprüsü yıkılıyordu o zaman, çık çıkardılar onu, yıktılar, yeniden çekti köprü ileri doğru.
Evet.
Ve Bedrettin Dalan zamanında o işte Halici temizleme ayağında oradaki iş yerlerini falan yıktılar. O yıkılan iş yerlerine en azından otuz kırk dava bendeydi düşün. O esnaflar. Bana geldi verdi. Tuttular beni. Birkaç dava aldım. Vatandaş gelip tespit yaptı yapmıyor. Ben daha tespiti yapmadım, dava açtım. Seri halde böyle gidiyor. Oradan da tabii iş geldi.
Evet.
Ama sonradan bir olay, rahmetli eşim rahmetli oldu İstanbul'da.
Allah rahmet eylesin.
Hastalandı, burada öldü. bin dokuz yüz seksen beşte. Ölüşü Mayıs ayında. Biz mecburen çocuklar dedi ki biz Maraş'a gideceğiz. Kızlar ve oğlan tabii. Döndük Maraş'a yine geçti. Vardık seksen beşte, seksen altıda seksen yedide seçim geldi. Milletvekili seçimi geldi. Ben de buradan vardım. Girdim ön seçime, yine liste başı oldum. Bir numarayı aldım. Bir numara hakim huzurunda yapılan ön seçim. Ve seçildim, meclise geldim milletvekili olarak.
Evet.
Ondan sonra da halen siyasi hayatımız devam ediyor. C H P'den seçildim. doksan beşte de yine aday oldum. Yine seçildim, kazandım. Koyduğum seçimi kazandım. Yani koyduktan sonra geri dönmedim. Ondan sonra ben C H P'de Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı yaptım. on iki yıl. on iki yıl ciddi bir görev bu da.
Evet.
Ondan sonra disiplin kurulundan da ayrıldık yani. Ondan sonra dönmedim zaten. Aday olmadım ondan sonra. Sonra Sarıgül'le beraberliğimiz devam etti ondan sonra. Halen de konuşuyoruz yani. Onun o Değişim Hareket diye bir hareket başlatmıştı ya, orada ben Kurucular Kurulu'ndaydım.
Evet.
C H P'deyim. Aktif değilim ama yani C H P'liyim. C H P'yi de tutuyorum tabii. Yani böyle parti değiştirmek zaten bize yakışmaz. Sarıgül'de C H P aldık zaten, o sıkıntı da kalmadı. <laughs> Yani olay kalmadı. Herhalde bugün de parti almasına karar verilecek şimdi bugün. Parti meclisi var çünkü. Efendim. Hayatım bu. Hayatımın memnunum. Bir eşim, beşte çocuğum var biliyorsun. Biri oğlan, dört kız.
Maşallah.
Ve torunlar.
Torunlarım var.
Evet.
Üniversitede okuyan, üniversiteye bitiren, evli, çocuğu olan. Yani ben geniş bir aileye mensubum. En azından doksan yüz tane yeğenim var şu anda. Kardeşimin oğlu, bacımın oğlu.
Evet.
Diğer daha uzun uzaklarda saymıyorum. Onlar da bizim için çok mühim. Hepsi birbirine bağlı, hepsi bana bağlı. Herkes birbirini sever, hepsi beni sever, ben de hepsini severim. Olay bu.
Evet.
Bu seksen kişi çıkıp sana hizmet verdiği zaman siyasette götürürsün, merak etme. Öyle değil mi? Bu kadro işi. Yani sana en iyi hizmeti yakının verir. Elin adamına kadar verebilir. Gerçi bana hizmet veren el adam dediğimiz o köylüler çok vardı böyle canla başla. Kazandığım zaman sevinen, kaybettiğim zaman hüngür hüngür ağlayanlar.
Evet.
Öyleydi. İnanmışlardı çünkü Ali Şahin mebus olması lazım diye.
Öyle.
Siyaset, siyaset tabii bir hizmet alanı.
Rahatız.
Ama herhalde siz
Hizmet alanı, esasında iyi bir hizmet alanı. Yeni bir, yani memleket hizmet ediyorsun. Yeter ki dürüst ol, inanarak çalış. Yani şimdi mecliste kavgalar falan üzülüyorum yani. Bu millet sizi niye saldırıyor kardeşim? Memleketin bin bir çeşit sorunu var. Halk öyle, Sayın Başbakanım dediği gibi kalkınmış öyle zengin falan da değil yani. Köyde senede üç kilo et yemeyen köylü var bugün. Halen var yani. Yani sürünen köylü var. Mağarada ev gibi yaşayanlar var. At hayvan köylü, insan bir arada yaşayanlar var. Bunları görmek lazım. Yoksa ben İstanbul, Ankara, İzmir, muayyen vilayette kalkınmış falan bunda yetmez. Türkiye'de seksen bir vilayet var. Binlerce ilçe var. Binlerce köy var. Bunlara bakacaksın. Halk dediğin zaman asıl taban gözünün önüne gelecek. Halk dediğin zaman. Değil mi?
şunu sormak istiyorum. C H P'nin şu algıyı kırmasında fayda yok mu? Şimdi C H P e, Atatürk'ün de yobazlığa karşı olmasıyla birlikte doğal olarak, çünkü samimi, Atatürk de samimi bir dindardı.
Tabii canım.
Ama hakikaten gerçek din olmayan, sonradan uydurulmuş hurafeleri içeren bağnazlık diye tabir ettiğimiz şeye hepimiz gibi o da karşıydı. E, C H P'nin de aslında gerçek tutumu budur ama bu bazen sanki dine veya samimi dindarlara karşıymış gibi bir algı oluşturabiliyor. Bunu kırmakta fayda yok mu C H P için?
Tabii C H P'nin dindarlığa, dine karşı olması mümkün değil. Olmaması lazım. Herkes dininde serbest biz. Elhamdülillah Müslümanız. Yani C H P'nin yine dine karşı olmadığını ben biliyorum ama bazı arkadaşlar yanlış çıkışıyla sanki dine karşıymış gibi gösterişin Anadolu'da öyle algılanıyor. Niye sizin C H P bu dindarlarla, hocalarla uğraşıyor veya şununla uğraşıyor, bununla uğraşıyor, türbanla uğraşıyor diye başlıyor anlatmaya Anadolu'da.
Evet.
Tabii bu fırsat vermemek lazım. Mesela şu türbanlı kızların, AK Parti'nin türbanlı kızlarının meclise girişinde C H P'den daha değişik bir girişim bekleyebilirlerdi veya bekliyorlardı ama parti yönetimi sağ olsun ona hiç fırsat vermedi.
Bekliyorlardı. Evet. Evet.
Onlara karşı yeni bir çıkış yapmadı. Herkes çıktı konuştu. Demokratik bir gündem oldu. Türbanlar da rahatladı. Türkiye'de rahatladı. Herkes rahatladı. Yani bu ülkenin birliği, beraberliği herkesin istediği bir şey. Ee, bana göre bunları bu hale getirmek lazım yani. Türban kavgası bana göre artık eskisi gibi kalmadı.
Kesinlikle. Evet.
Bitmişti yani alışıldı.
Demokrasi olsun, özgürlük olsun, herkes rahat etsin zaten.
Giyim kuşana da tabii herkes giyecek.
Evet.
Özgür. Özgür olması lazım. Özgür düşünmesi lazım. Benim bu kızım, büyük kızım mesela başörtülü. Türbanı değil, örtülü. Diğer kızların başı açık. Hiç biz ona kimse bir şey demez. Serbest yani öyle olur. Ben bazen takılırım yalnız. Ben sosyal demokratım, sen şu kafanı biraz aç falan diye. Yani şaka yaparım ama hiçbir şikayetimiz yok.
Evet.
Olmaz. Onun mesela kocası da Erdem Bayazıt, tanıdınız mı bilmiyorum.
Aslında
Hı hı.
tabii, tabii.
Adil Erdem Bayazıt. Çok aydın bir, biraz dindardı. Din yönü ağır, ağırlıklıydı Erdem Bayazıt'ın. Bu Sayın Başbakanımızın, Cumhurbaşkanımızla çok yakınlarıydı. Arkadaşlarıydı yani.
Erdem Bey çok aydın birisiydi. Ben hatta Adnan Oktar'ı ben Erdem Bayas'tan dinledim. Bu çok sizin için çok mühim.
Hmm, bunu bilmiyordum.
İlk defa orada tanıdım. Adnan Oktar'ı duyurdum da hiçbir şey yok. Erdem Bey bu Adnan Oktar hakkında işte yazdığı falan çıkıp olaylar olduğu zaman işte adli soruşturmalar falan hızlı takip edildiği bir dönemde bu dedi çok dürüst bir adam. Milliyetçi bir adam. Bu işte yapacak bir adam değil dedi.
Maşallah.
Asla değil dedi. Sen iyi tanıyor musun dedim. İyi tanıyorum dedi. Anlattı. Daha çok şeyler anlattı ama şimdi aklıma değil. Çok seviyordu. O gün hatta Ayşe bana kulağıma dedi ki baba dedi biliyor musun dedi Erdem Bey, bu Adnan Bey çok sever dedi. Devamlı bana bahseder dedi.
Evet, maşallah.
Biliyorum dedi.
Evet, evet,
Aklımda dedim. E ondan ben Adnan Bey'i öğrendim yani böyle milliyetçi, aydın bir kişi olduğunu.
Sağ olsun biz de Erdem Bey'i seviyoruz.
Öyle demişti. E tabii olacak bu. Ondan sonra Adnan Oktar'ı daha çok tanıma fırsatı bulduk yani. O yargıdaki olayların hakikati yansıttığını inanmıyorum ben yani. Şimdi bugün geldi geçti tabii. Yok.
Elbette.
Ya duydukları da öyle zaten. Çalışkan bir adam yani.
evet, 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 evet,
Vakfı var galiba. Vakfının üyeleri var. Vakıf Türkiye'de olmayan vakıf mı yani? Şunu diyorum ya bu adam eğer yasaya aykırı bir suç işlerse devletin güçleri var.
evet.
Yani yaptığı işten değil, yaptıktan sonra suç olan eylemine bakacaksın. Yapılan suç, eylem suç değilse, yapılan iş suç değilse, kanuna yasak değilse bunu alıp eleştirmeye hakkın yok. Ancak kanunun suç saydıkları varsa ondan devletin gücü var. O sahip çıkar. Adli soruşturma yok, şu yok, bu yok. Sonradan bir şey ihdas ediyorsun. Ondan sonra süreli sırtında bir kambur gibi yaşıyor bunu. Ve bırakmıyorsun yani. on sene önce, yirmi sene önce olan bir olay süreli sırtında kalıyor.
Doğru, çok doğru.
Bu şu. Bu, bu. Ya bu adam yirmi sene olmuş o, bitmiş. Bitmiş o iş. Beraat etmiş. Mahkeme ilişkisi kalmamış. Sen bunu yirmi sene önceki at gözlüğüyle görmemen lazım. Toplumun bugünkü gelmiş olduğu sosyal gelişimleri göz önüne alarak öyle değerlendireceksin. Bu adam ne yapıyor? Niye diyor? Falan diye. Ben Adnan Oktar'la bir araya gelmişliğim yok. Yani bir, bir toplulukta bulmuşum yok. Yani tanıyorum.
E, bu Türkiye'nin gerçeklerinden, yani aydınların, hatta başbakanların, cumhurbaşkanlarının benzer dönemlerden geçtiğini hepimiz şahit olduk.
Tabii canım.
Türkiye'de e, zincir bozanlar vardı, değil mi?
Hepsini.
Her türlü.
Yani olaylar içinde bulunduğun duruma göre değerlendirmeli. yirmi yedi Mayıs'ta kaç yıl olmuş? bin dokuz yüz altmış, kırk, elli yıl olmuş. Evet. elli yıl önceki sosyal ve siyasal ortamı Düşünerek bu olayı değerlendireceksin. yirmi yedi Mayıs. O zaman gündem daha değişikti. Yassıada Mahkemesi idamla onlara karşıyım. Siyasi suçtan idam son derece yanlış. O insanların idam edilmemesi. Yassıada mahkemelerini takip ettim. İzledim gittim. Duruşmaları izledim. İzledim. Üzüldüm de Adnan Menderes'in falan böyle iki büklüm olmuş haline. Üzüldüm de başbakan şu durumuna bak yazık falan diye. Üzüldüm. Çok yanlıştı. Yani bence askerin yaptığı en büyük hata onlara idam edilmesi. Yani bir nifak tohumu o zaman atılmış oldu. Yoksa Türk ordusu güçlü bir ordu. Türk, Türk milletinin büyüklüğüne o ordunun katkısı yok mu?
Kesinlikle.
NATO'nun en güçlü ordusu Türkiye'nin.
Elbette.
Amerika'dan, İngiltere'den, şuradan buradan sonra en güçlü ordu Türkiye'nin. Ya bunun payı olmaz olur mu? Bu bizim ordumuz yani. Senin oğlun, benim oğlum.
Gayet tabii. Tabii ki.
Benim iki tane akrabam General Hanım'ın dayısının oğlu. Deniz Kuvvetleri Komutanı Vural Bayazıt emekli duruyor. Doğan Bayazıt Orgeneral birinci Ordu Komutanı ve Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri rahmetli oldu. Onun gibi. Bunlar o hep bizim için bizim yeğenimiz gitti oradan. O Deniz Kuvvetleri Komutanı oldu.
Ben başka bir soru sormak istiyorum. Gerçi Altuğ'un demin e, bahsetti, önemli gördüğüm için tekrar aynı e, konuya değinmek istiyorum. E, Atatürk'ün dindarlığından bahsetti az önce Altuğ. Gerçekten Atatürk'ün dindarlığı e, çok çok önemli bir konu. E, C H P e, Atatürk'ün partisi olarak bilinen bir parti. Biz de C H P'nin modernliğini, laikliğini, çağdaş yapısını çok beğeniyoruz, e, destekliyoruz bu yönüyle. E, fakat mesela siz beş vakit namaz kılan bir insansınız. C H P içerisinde böyle sizin gibi kişilerin gerçekten böyle daha e, belki ön planda olması, bilinmesi, kabul görmesi
Vallahi yani tabii ben yani C H P'li olduğum için namaz kılmış değilim.
gayet tabii.
C H P'li olarak kıldım. C H P, C H P'li siyasi görüşüm bu. bin dokuz yüz doksan dörtte ben Kabe'ye gittim. Hacı oldum. Zaten namazımı kılardım. Beş vakit değil de kılardım. Ondan sonra beş vakit namazı kılmaya başladım. Bu benim inanış. İslam'a inanışım. İslam'ın şartlarına inanışım. Bu şarttan birisi de hac. Yani en azından hac faraziyesini daha rahat yerine getiririz diye gittim ve mutluyum. Zekat, namazda kılıyoruz. Yani öbür dünyaya inanıyoruz. Öbür dünyaya inanıyorsak bunlara gücün yettiği kadar yapmak lazım. Yapmaya niye yapmayın diyemezsin. Çünkü kendi bileceğin şey.
Tabii ki.
Ekonomik olay biraz da. C H P içinde bu şekilde namaz kılanlar var. Mesela Deniz Bey orucunu hiç kaçırmaz.
Evet.
Tutar. Namazda, şey, cuma namazlarına bazen gider. Gider diyor, namaz kılar. Fakat Ramazan onun bir Ramazan Müslümanlığı var yani böyle ciddi bir <laughs> Ramazan.
Evet.
Tutar.
Torunlarını namaza götürüyordu, basında görüyorduk.
Doğru. Tabii tabii.
Torunlara götürür. Ama bizimkiler bunu, C H P'liler bunu Afişe etmiyor yani. Namaz kıldığına inan etmiyor. Mesela benim beş vakit namaz kıldığımı meclisin yüzde biri bilmez. Ancak benimle beraber namaza gidiyor, sonra bilirler.
Evet. Evet.
Kabe'ye gittiğimde çoğu bilmez. Yani söylemem de zaten. Söylenmez de zaten bu. Ama yani peki şu, şu doğru olabilir. Yani AK Parti kadar, M H P kadar veya diğer partiler kadar çok namaz kılan o işten bizde belki yoktur. Bizim biraz daha
Sonuçta inançlı bir insanlardan oluşan bir parti.
evet, öyle inançlı, laik, buna inanıyorlar.
Evet.
Yani İslam demek mutlaka namaz kılmak, oruç tutmak demek olmadığına inanıyorlar. Dürüst olmak, haram yememek, rüşvet yememek. Bunları da İslamiyet'in bir parçası olarak görüyorlar. Özen gösteriyorlar. Ama Türk toplumu tabii yüzde sekseni Müslüman bir ülke oluşun. Bunlara dikkat ediyor sizin dediğiniz gibi yani işte böyle bir parti.
Sizi de
Ben de mutlu oldum.
Evet. Biz de aynı
Siz gene de patronunuza benim çok selam ve hürmetimi
buraya hazır teşrif etmişken
Baş üstüne, baş üstüne tabii ki.
söyleyin. Geldik burada.
Tabii, biz teşekkür ederiz.
Güzel bir mekanda konuştuk.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel mekanda bulunduk.
Şeref verdiniz evimize. Evet.
Efendim. Mutlu oldum yani. Oraya gelmekten mutlu oldum.
Biz de aynı şekilde.
Sizle tanışmakla mutlu oldum.
efendim şeref verdiniz.
Tabii.
Biz çok memnun olduk. Teşekkür ederiz. Efendim Hayata Dair programımızın sonuna geldik. Sayın Ali Şahin konuğumuzdu. Teşekkür ediyoruz. Lütfetti, kendileri geldiler. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok teşekkür, hepinize teşekkür ediyorum.